İsmim Savaş Sözcü, Lefkoşa'da ikamet etmekteyim. Kayınpederime bu rahatsızlıktan dolayı doğru dürüst ayağını kullanamıyordu, yürüyemezdi. Çünkü geceleri de çok sızıları vardı. Öncelikle biz başka bir yerlerden tedaviye başladık. Başka bir şeylerin önerisine. Gittik, fizik tedavi yaptırdık, ozon tedavisi yaptırdık ama maalesef böyle bir sonuç almadık. Facebook'ta Hakan Özkul Bey'in bu tür tedavileri bitkisel kullanarak hiçbir yan etkisi olmadan kullanabileceğini okudum ve bir araştırma yaptım. Kıbrıs'ta bunu kullanan çok kişilerin olduğunu, çok yakın bir arkadaşımın annesinin de bu tedaviyi gördüğünü ve bu tedaviden çok memnun kaldığını gördüm. Bunun üzerine kayınpederimle bir diyalog kurdum. İlk etapta biz Doktor Hakan Özkul Bey'le bizzat kendim görüştüm. Bütün yaşadığı, kayınpederimin geçmişte yaşadığı sıkıntılar, rahatsızlıklar, kullandığı hap tedavilerini bir bir aktardım. Ve bana kendileri bizzat bunun hiçbir zararı olmadığını bildirerek öyle bu yola girdik. Doktor Hakan Özkul'un bu bitkisel tedavisinden sonra çok çok mutlu olduk. Gerçekten, çünkü gördük sonra ben de kayınpederimi kalkıp ayağa yürümesi, araba kullanması, bahçesinde kendi işlerini yapması beni çok mutlu etti. Sürekli zaten Doktor Hakan Özkul Bey ve ekibiyle temas halindeydik. Bundan dolayı bize özellikle bunu ben kendim bizzat devam edersek Doktor Bey bu nasıl bir süreç yaşar? Bize bizzat ekibinden ve Doktor Hakan Bey'den bunu devam ettirdiğimiz sürece ikinci seansta altı ayda kullandığımızdan dolayı çok daha iyi olacağını tavsiye ettiler ve Doktor Hakan Özkul'a ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Herkese Doktor Hakan Özkul'un bu bitkisel tedavisini tavsiye ediyorum, öneriyorum.
Daha önce yürüyemezdim hiç. Yorulurdu ayağım, duramaz. Ve şimdi kullandık sonra yürüyebilirim. Onarırım, çapalarım bahçeci, onarırım, ekerim bir şeyler, yürüyebilirim.